Eyüpspor oyuncusu Alpaslan Öztürk'ün eski manken eşi Ebru Şancı zaman zaman kocasıyla ilgili yaptığı yorumlarla dikkat çekiyor. İkinci sayfaya konuk olan Şancı kocasının maç sırasında çiğnediği sakıza takıldığını açıkladı. Eyüpspor'da forma giyen futbolcu Alpaslan Öztürk ile evli olan eski manken Ebru Şancı, 2. Sayfaya konuk oldu. Eşiyle ilgili yaptığı eğlenceli paylaşımlarla sık sık gündeme gelen Şancı, Öztürk'ün maç sırasında çiğnediği sakıza takıldığını itiraf etti. Ebru Şancı kocasının taklidini yaparak bir sakız çiğniyor, ay nefret edersin sakızdan. Özellikle maçta çiğniyor. Nasıl çiğniyor öyle itici. O sakıza takıyorum, maçta mesaj atıyorum o sakıza çıkart diye. Sanki beni görecek dedi. Daha önce de dalga geçmişti. Ebru Şancı, ünlü futbolcunun ev haliyle de dalga geçmişti. Minik oğlunun evinin ortasında çoraplarını çıkarmasının sebebinin eşi olduğunu söyleyen Şancı, otu çek köküne bak, babasına çekti, çorap çıkarıyor notunu düşmüştü. Ebru Şancı, daha önce de DJ Janti'nin şarkısıyla birlikte eşinin çoraplarını ortaya atışını paylaşarak Galatasaray'da da oynasa o çorap sağa sola fırlatılıyor, hepsi aynı demişti.